Dost ülke Moldova'da ve kadim Türk yurdu Gagauzya Özerk Cumhuriyeti'nde Ay Yıldız'ın izini sürdük.
Gagauziya benim vatanım, sevgili topraam, sendän yok paalı.
Erken kalkêr taligayı.
Orta Asya'dan Doğu Avrupa'ya göç eden Gökoğuzların torunları olan Gagauz Türkleri kültürlerini asırlardır yaşatıyor.
Kalk, kızım, sän dä kıra gidelim.
Türk dünyasının Doğu Avrupa'daki kadim halkı Gagauzlar ve Gagauzya Ay Yıldız'ın izinde. Ay Yıldız'ın izinde kalın, TRT Avaz'dan ayrılmayın.